Çok eğlenceliydi. Özellikle Nihat Bey gerçekten e, layığıyla yap- yaptı bu işi, yani ona hiç lafımız yok.
Öncelikle katılımcılarımıza ve konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir sunum oldu ve sayelerinde bilmediğim birçok şeyi öğrendim.
E, bu yönde bana çok katkı sağladı. Ayrıca Nihat Bey'in enerjisine çok hayran kaldım. Gerçekten çok yüksek bir enerjisi var ve insanı böyle sıkmadan, yormadan güzel böyle bir iletişim kurarak çok güzel şeyler öğrendim kendisinden. Çok teşekkür ederim hepsine ayrı ayrı.
Var mı arkadaşlarım?
Tekrar bekleriz hocam.
Oo, evet, temsilcimiz.
Kesinlikle. Nihat Bey'i özellikle istiyorum tekrar lütfen.
Şimdi e, biliyorsunuz e, Dijital Kampüs'ten, e, patent hareketliliğinden işte e, Nihat Bey, İbrahim Bey e, e, birlikte geldiler. Bize çok da güzel faydalı e, etkinlikler yaptılar. Sizlerin fikirlerini almak istiyorum, düşüncelerini. Varsa eleştirileriniz, önerileriniz. Aleyna'cığım.
Öncelikle çok eğlenceliydi. Özellikle Nihat Bey gerçekten e, layığıyla yap- yaptı bu işi, yani ona hiç lafımız yok. Onun dışında Nilay Hanım çok güzel bir şekilde açıkladı bize. Onun sayesinde bayağı iyi öğrendim ve anladım olayı. E, bu kadar hocam, hiçbir eleştirim yok.
Hiçbir eleştirim yok. Peki e, kazanımların neler oldu? Markaya yönelik, e, markayla alakalı düşüncelerin neler? Mesela e, kendi markanı yaratmayı, e, tasarlamayı, bununla ilgili e, bilgileri öğrenebildin mi? Etkili oldu mu seminerler?
Evet hocam, etkili oldu. Çoğunu öğrendim. Ee, özellikle Nihat Bey <laughs> sayesinde zaten öğrendim eminim.
Hı hı. Evet, güzel. Peki düşünüyor musun kendi markanı e, yaratmayı? Bununla ilgili ileride bir e, belki patent almayı vesaire. Bu süreçler hiç e, aklının, e, aklından geçti mi, gözünde canlandı mı?
Geçti. Evet hocam.
Güzel, güzel. Peki workshop'taki e, etkinliği nasıl buldun? E, workshop'la alakalı. Yine Nihat Bey diyecektim sanırım.
Hocam <laughs> ama çok iyiydi hocam.
<laughs> Evet, güzel.
Yani temeli onun üzerine olmuş gibi olduğu için tüm yorumum ona değiniyor.
Hı hı. Evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Peki e, Emre'cim,
Öncelikle katılımcılarımıza ve konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir sunum oldu ve sayelerinde bilmediğim birçok şeyi öğrendim. Kendim biliyormuş gibi ortada geziyordum.
ki özellikle de senin özel bir ilgin, e, Halil Bey'in konusu Amazon örneğini de e, güzelce dinledin.
Evet, ona çok ayrı teşekkür ediyorum geldiği için.
Faydalı.
Ee, hani çok bizi aydınlattı. Et, konuşması çok güzeldi. Ee, bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet, peki. Ee, sen peki bu anlamda baktığında e, markayla alakalı olarak kendi markanı yaratmayı düşünüyor musun? Böyle bir planın var mı?
Evet, düşünüyorum.
Yani be- benim bir markam olacak diyor musun? Diyebiliyor musun?
Diyorum şu an Nilay Hanım sayesinde o da.
Evet.
Ona da teşekkür ediyorum.
Güzel. O da, evet, kendisi kendi alanı, bu işin bir de hukuki alanından bahsetti, avukat olduğu için.
Buradan selamlar ona.
Evet, etkinliğimize damga vuran arkadaşlarımızdan biri.
Estağfurullah <laughs> ama biraz öyle oldu.
Evet, hatta değil mi, kürsüye çıkartıldı misafirlerimiz tarafından.
Evet.
E, hatta küçük de bir böyle yarışma oldu, sorular soruldu. Orada bütün sorulara neredeyse full cevap verdi. <laughs> Evet, Selin Hanımcığım buyurun.
Hocam evet, benim için ayrı bir yeri oldu geçen günkü etkinliğimizin. Ee, çok da faydalı oldu. Bilmediğim şeyleri öğreniyorum, bilgi ediniyorum. Evet, bir marka oluşturma çabam var. Marka olmak istiyorum. Ee, bu yönde bana çok katkı sağladı. Ayrıca Nihat Bey'in enerjisine çok hayran kaldım. Gerçekten çok yüksek bir enerjisi var ve insanı böyle sıkmadan, yormadan güzel böyle bir iletişim kurarak çok güzel şeyler öğrendim kendisinden. Çok teşekkür ederim hepsine ayrı ayrı. Benim için çok katkılı oldu. Eleştirim olmayacak çünkü niye? Zaten verdikleri bütün bilgilere ihtiyacımız var. Ayrıca dediğim gibi Nihat Bey'in enerjisi zaten o kadar güzel ve yüksek ki yani eleştiri yapabilecek bir durum yok ortada. Her şey çok güzeldi. Hepsine selam söylüyorum. Teşekkür
Güzel. Ee, söylemek istedikleriniz var mı? Eklemek istedikleriniz var mı arkadaşlarım?
Tekrar bekleriz hocam.
Oo, evet, temsilcimiz.
Kesinlikle. Nihat Bey'i özellikle istiyorum tekrar lütfen.
El sallayarak noktalandıralım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.